Alkim Kağıt hissesinde 16.06 seviyesinden dirençle karşılaştığımızı fakat 14.21 seviyesinden de destek bulduğumuzu görüyoruz. Şu anda Cuma günü gelen kapanışla birlikte hem 2 saatlik hem 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamalarında üzerinde. Tekrardan 16.04 seviyelerini yukarı yönlü kırmaya çalışacağını düşünüyorum. Eğer ki başarabilirse önümüzdeki dönemde ilk hedefimiz 18.26 seviyesi. Bu seviyede yukarı yönlü kırılacak olursa sonraki hedefimiz 22 seviyesi arkadaşlar. Negatif bir senaryoda 14.21 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa günlük Kaufman hareketli ortalamamız 12.96 seviyesinde, buraya doğru geri çekilmeler meydana gelebilir. 12.96 yani günlük Kaufman hareketli ortalamamız aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendimiz bozulmaz. Günlük Kaufman hareketli ortalamamızın da hemen altında 12.31 seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Bu seviyede aşağı yönlü kırılacak olursa önümüzdeki dönemde 9.75 seviyesine doğru düşüşler görebiliriz.